Arkadaşlar şimdi hemen Fisun ablam gel. Gel bir tane 5 dakikada şahane bir tarif geliyor. 5 dakikada ocağın üzerinde sufle yapıyoruz.
Hemen evet.
En pratik tarifler bizde. Hadi bakalım.
Bizde, evet, hiç başka bir yerde yok. Bu şeyin böreğinin pastası.
Bu da şey gibi oldu. Aa, bunu göstermem lazım.
Evet.
Bak hazırlığımızı yaptık.
Heh. Evet.
Şöyle. Ha.
Bunları yağlar mısın bana, sana zahmet, kaseleri?
Tabii ki de.
Ha, tamam.
Ha, Zahide şimdi tek elle yumurta kırar bana her zaman olduğu gibi.
Evet, hemen kırarım.
Bak ne güzel çalıştırıyorum. Mutfağa bir kaynana girdiği belli olsun.
Çalıştır hayatım, zevkle yapıyoruz.
Canımsın, ellerine sağlık. Hemen 3 yumurtayı kırıyoruz. Çikolata lezzeti tuzu çok sever. Biraz şöyle bir fiske tuz atıyoruz.
Aldım yumurtanın kabuklarını.
Evet.
Şimdi ne yaparsanız yapın. Tatlı, tuzlu bir fiske tuzumuzu attık.
Evet, yumurta çok daha güzel köpürüyor. Mesela diyet yaparsanız da omletiniz kocaman gibi oluyor eğer tuzla Şimdi bir bardak da şekeri ilave ediyorum.
Ha, süper.
Likit malzemeyi tamamen yedirmeden kuru malzemeyi karıştırmıyoruz. Bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı süt. Şimdi de gelelim kuru malzemeyi. Kakaoyu da vereceğim sana. Aman buna dikkat, bu etrafa karışmayı çok sever.
Evet, şimdi üstümüzü başımızı aynen o yüzden şöyle yapmadan.
Evet. Evet. Burada da kabartma tozu demeye kalmadı değil mi?
Aa! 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 Tabii bunu da yapınca benim yardımcı yönetmenim de gülüyor.
Heh, şöyle yapayım. Onu çıkaralım artık Zahideciğim.
<laughs>
Bir su bardağı un, bir paket kabartma tozu. Şöyle eleyerek. Çok pratik.
En pratik 5 dakikada sufle yapıyoruz.
Hemen evet, çay demleninceye kadar hazır olacak. Ne kadar çabuk hazır olduğuna inanamayacaksınız. Abla nasılsa yanında arkasını toplayan Zahide var diye acele acele işe <laughs> girişiyor.
Ay estağfurullah.
Kusura bakma.
Senin yanında böyle güzel güzel iş yapmak, öğrenmek büyük keyif. Gerçekten öyle.
Tamam, sağ ol, eksik olma. Yaprakçığım o ısıtıcıda sıcak su vardı. O sıcak suyu da tencereye getirir misin rica etsem canım?
Tabii ki de. Tabii ki de.
Şimdi bunun üstünü biraz bırakayım mı?
Birazcık kabarma payı, bir parmak kadar.
Getirdim ablacığım.
Ha, tamam. Şu tencereye kenarından yavaş yavaş.
Kaldı tabaklara kadar gelecek.
İsterseniz mikrodalgada. Mikrodalgada da 4 dakikada, evet, birazcık daha.
Aa, mikrodalgadan olur mu bu? Aa.
Ay hemen koyalım bunu, vallahi merak ediyorum ya.
Hemen koyuyoruz. <laughs>
Peki bunu böyle orta ateşe mi, büyük ateşe mi?
Şimdi şöyle kaynayın, çok hızlı kaynamaması lazım ki buharı şeyine girmesin. Kısık ateşte. Zaten üzerinin kabardığını ve kabuklandığını göreceğiz. Böyle kaşığımızı vurduğumuz zaman ortasından çikolatası akacak.
Of, ne diyorsun? Şimdi günün görevi başlıyor hanımlar beyler. Her gün kızlarıma birer görev verdik. Aslında biz de tarif öğrendik. Bir taraftan da onların maharetlerini gördük. Puan alabilecekler mi, alamayacaklar mı? Bugün sıra Yaprak'ta.
Şurayı da silelim. Şurayı da siliyorum.
Şimdi ne yapacağız biz?
Şimdi ne yapıyoruz? Bu ne diyeceksin Zahideciğim? Dünkü yarışmacımız Ayşegül'cüm güzel bir tatlı yapmıştı. Hem zamandan hem de miktarı fazla olacak diye birazcık hamuru artmıştı. Ben gene her zamanki mutfak faresi dolabın içinde <laughs> bu hamuru gördüm, ziyan olmasın diye.
Ne bulursa ondan çıkartıyor.
Şöyle, şimdi çok güzel ayçiçeği çöreği yapacağız cevizli.
Bunun adı ne, yapacağımız şeyin adı ne?
Bak 7 tane hamur var. 4'ü birimizin, 3'ü birimizin. Ki, hadi bakalım.
Ha.
Şöyle çok kalın olmayan hamur açıyoruz. Şimdi bu dördünü böyle açtık. Şimdi aralarına bu çikolatayı pay edeceğiz.
Şimdi hem yarıştırıyoruz, gerçekten mutfak bahane, bilgiler şahane. Yıllarca beraber çok şey öğrendik. Şimdi en güzel yemekleri beraber yapıyoruz. Vallahi buradan o kadar çok not ediyorum ki hatta ben kaçırıyorum. O zaman YouTube kanalımızdan bakıyorum. Zahide Yetiş ATV sayfasını takip ederseniz ya da YouTube'da Zahide Yetiş'le Mutfak Bahane'yi takip ederseniz bütün tariflerimizi bulabilirsiniz.
3 tane hamuru en üsttekine sürmüyorum. Şu kağıdımı alayım şöyle.
Yaprak Hanım, ne oldu?
Oluyor gibi.
Renginiz mi soldu?
Altınlar size çok ağır geldi, taşıyamadınız.
Oo.
Evet, bu böylelikle çok lezzetli. Şimdi biraz sonra
Kız Yaprak orada otursan bir sürü cevap verirdin.
Evet. <laughs>
Ne oldu burada?
Bugün kendi günü ya, o yüzden yorum yapmıyor pek.
Fisun abla bir gözün de burada olsun yapılışına.
bakıyorum. Zaten o keserken yanlışı yaptı. Hepsini çizgileri daha uzun kesti.
Ya tüh.
Ha.
Abla yine kötü olmamış ya.
Kız şuraya şey, bana
Sanki biraz güzel gibi.
Gayet güzel, ellerine
bak, çene yetiştireceğine bak ne farkı var bunların?
Efendim.
Ne farkı var?
Aa ben de yapayım o zaman.
İşte yap diye söylüyorum. Ne yapayım?
Tamam. Ben de yapıyorum o zaman.
Ellerine sağlık Yaprakçım.
Buyurun.
Hadi sana da bir puanı vereyim. Eline sağlık. Çok güzel oldu. Sağ ol, var ol.
Çok teşekkür ediyorum. Sizden öğreneceğimiz gerçekten çok şeyler varmış Füsun Hanım.
Yok estağfurullah. Hepimiz bildiklerimizi paylaşıyoruz.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Bu arada sufle efsane oldu. Ay benim bunu da yapmam lazım mutlaka.
Bakın lazım. Çok işim var. Çok çalışmam <laughs> lazım.
Ay gerçekten şahane oldu. 5 dakikada sufle yaptık. Bak hatta size hemen hamurunu göstereyim. Ay şunun tarifini bir daha ver, gözünü seveyim.
Tabii ki.
Şu hamur şu hale geldi ya. İnanamıyorum, çok güzel oldu. Bakar mısınız?
3 yumurta kırdık. 1 su bardağı şekerle, 1 su bardağı un, 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, kabartma tozu, vanilya ve 1 fiske tuz.
Of.
İstediğin gibi oldu değil mi Zahideciğim?
Hii. Arkadaşlar.
Bir top da vanilyalı dondurma.
Arkadaşlar bu nedir? Vallahi tariflerin tamamı arkadaşlar, bak ortası böyle, görüyor musunuz? Ortası efsane oldu. Bir de şimdi kenarını göstereceğim. Birazcık bozdum ama.
Olsun, hiç önemli değil.
Bak kekini görüyor musunuz?
Tam ortası da kek.
Ay şöyle çok sıcak, çok sıcak olmasa var ya.
Çok tehlikeli Zahideciğim, şuradan çıkıyor ama.
Hah dur şurada kekini göstermeye çalışıyorum da bunu biraz şey yaptım ama. Bakar mısınız burası nasıl kek? Bir de ortayı göstereyim size, ortası da nasıl akışkan. Hii. Efsane. Allah'ım sana geliyorum. 5 dakikada şahane bir lezzet oldu. Dur ablam bunu buraya koyuyorum.
Şuna güvenemiyorum diye.
Yok yok bir şey olmaz. Hah. İşte burada şeydeki hali, tenceredeki hali 10 dakika sürmedi yani 5 dakikada şahane oldu. Gözünüz hep burada olsun. Şimdi Haydar, eğer yaprağın tabağını bulur da 5 puan verirsen oh senden iyisi yok. Hadi beyler siz dışarı alıyorum, Haydar seni de. Kızlar hadi gelin ortaya.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.